Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Sıla Türkoğlu'nun da bu muhteşem görüntüsünü sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız ve bu tip muhteşem görüntülerin devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Yine sizlerle Emanet dizisinden muhteşem görüntülerle görüşene dek hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.